Dikkat! Geleceğin öncüleri. Potansiyelinizi ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Artık gürültüyü dinlemeyi bırakın. Dikkat dağıtıcı şeyler her yerde. Arkadaşlar, partiler, sosyal medya. Ama tahmin edin ne oldu? Hayallerinize odaklandığınızda bunların hiçbiri önemli değil. Size hizmet etmeyen şeyleri geride bırakın. Sizi desteklemeyenler mi var? Bırakın gitsinler. Kendinizin en iyi versiyonu olma yolculuğunu kucaklayın. Attığınız her adım sizi geleceğinize yaklaştırır. Mükemmel anı beklemeyin. Onu siz yaratın. Öyleyse, şüphelerinizi aşın, dikkat dağıtıcı şeyleri görmezden gelin ve kendinize odaklanın. Hayallerinizi gerçekleştirme gücüne sahipsiniz. Unutmayın, başarı kendine inanmakla başlar. Güçlü kalın.